Sizinle birlikte Titan Savaş alanları oynayacağız. Ben de en güçlü karakterler bu. Bir de bu. Ben bunu olacağım arkadaşlar. Oluyorum arkadaşlar. Alev çekmesini var bunda. Bir de şöyle var arkadaşlar. Ben burada en sevdiğim cehennem yolu. Baksanıza cehennem yoluna. Çok hızlı gidiyor. Çok hızlı gidiyor bir de arkadaşlar bunu da seviyorum. Bunu birisine yaklaştığımız zaman kullanıyoruz arkadaşlar. Bir sanırım saldırıyor. Hop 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 hop. Gel lan buraya. Demek sen bana saldırıyorsun. Arkadaşlar işte oyun güzel yani tavsiye edeyim. Bu kız da hep korkak çıktı arkadaşlar. Ben buna saldırmayacağım. Neye saldırsam? Şuna saldıracağım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu şişko adama saldıracağım. Öleceğim kesin arkadaşlar. Bu ne? Herkes bana saldırıyor. Arkadaşlar bazı kişiler bana düştüm. Arkadaşlar bazı kişiler bana korkak falan yazabiliyor ama ben korkak değilim. Ben korkak değilim yani arkadaşlar. Tamam, bu sefer neyle olacağım biliyor musunuz? Bu sefer ben bu olacağım. Şuraya kullanayım arkadaşlar. Yok. Ben şu şişko adamı öldürmeye karar verdim arkadaşlar. Öldüreceğim seni. Öldüreceğim, kaçamazsın. Kaçamazsın ya. Oh, öldürdüm. Bir öldürmem oldu. Şimdi ikinci öldürmem. Ama bu biraz güçlü arkadaşlar. Arkadaşlar neyse. O zaman şuraya gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar ben de buradaki bütün karakterler gördüğünüz gibi bütün karakterler nasıl olduğunu kendini yaşatıyor.
Arkadaşlar kendimi seçileyip geldim. Tamam. Şimdi size burada ne diyordum? Buradaki ben bütün karakterler açık. Tek saat değil. Tek Y kırmızı de at değil. Ben de burada en sevdiğim karakter ben de burada en sevdiğim karakter tabii ki de ne arkadaşlar biliyorsunuzdur. C limon bu tabii ki de arkadaşlar. İlk öncedeki en sevdiğim karakter bu arkadaşlar. Aynen. Şimdi öldüreceğiz şuradaki suyun içindekileri. Gerçekten yanlış şey yaptım arkadaşlar. Güçlerimi unuttum ki arkadaşlar.
Arkadaşlar. Buraya fazla yardımcısı İncilay.